Hazır mısın?
Ha şeye bırakmış.
Atlıyorum. Karşıya geçebildin mi?
Ben orada değilim ki.
Karşıda mısın sen amına?
Ben daha farklı.
Ananı. Bir inceleyeyim bakayım.
Ben biraz yellow.
Haluk.
Ne çekiyorsunuz gençler?
Yani şu şekilde mi?
Ya lan ne yapıyorsun? Bu herife bir şey yapamaz mısın? Aa! Aa! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. İn aşağı in. Abi Allah'ını seversen aşağı in. Neredesin?
Buradayım. Taret var, dikkat.
Nerede?
Solda. Aa!
Patladı. Efe senin kafanı ya. Canavar mı var? Aa! Abi, abi. Allah'ım abi ya. Örümcek olmasın. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Dayı gelme ama. Al bunu ye, bunu ye. Bu ne? Ne? Aa! Aa! Ananı sikeyim ya. İki tane bir de. İmkanı yok benim gitmemin. Ananı sikeyim, bana geliyorlar. Aa! Amına lan nasıl suya öldüm ben? Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık lütfen. Lütfen. Sen sik. Amına ben şeyin derinlikte ölürüm senin. Sana amına.
Oğlum suyun altında sövüyorsun.
Lan bu adam ölmemiş.
Suyun altında iki tane
Bu adam nasıl ölmedi?
Erman abi.
titan var yanında.
Nerede lan?
<laughs> Bu adam nasıl ölmedi?
Kapattım, açtım.
Basıp kaçsam. Aa harbi mi?
Kapattım. Bilmiyorum ki, <laughs> sallıyorum. Şu an kapalı değil, o zaman.
Ha yok. Bir şey geliyor amına koyayım, bir şey geliyor. Ananı sikeyim tarantula.
Aa, bir şey. Örümcek.
Ya buraya gelme, burada bir şey yok. <laughs> Aa, vuruyor bana.
Ne oldu, bana geliyor.
Aa, öldü. Geber ama. Öldü öldü.
Oh be oğlum, bana geliyor ya.
Lan critical critical diyor.
Elemana bak. <laughs>
Lan bir tane daha var. Öldür git şunu, öldür.
O sana gelsin, ben vuruyorum.
Salak mısın oğlum sen? Öldür şunu. Aa!
Aa! <laughs> Oğlum.
Allah, sen ne zaman öldün?
Saat soğumaya bırakalım. San Sebastian Cheesecake'imiz
Kim öldürdü?
Kafama yıldırım düştü.
servise hazır.
Senin kafanı. Oy, fake attı. Aha, aptal. Speedrun aga, speedrun. Ananı sik.
Ne oluyor lan?
Gelme gelme gelme.
Aa, Haluk buradaymış.
Lan.
Abi sen misin? Aa, burada burada.
Gel gel.
Lan ayı gibi buymuş. Haluk buymuş.
Ben az önce vuruldum. Aa, burada da var.
Yok ki. Burada yok.
Var amına, mal mısın ya? Kafayı çevirsin, bekle, sen oradan gitme.
Koş. Koş. Geldi çabuk.
Tamam, başka bir şey yok herhalde. Bir baksana.
Yok. Yok ki.
Bekle.
Koş.
Yok yok, dön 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 dön. Tamam, gidiyoruz eve. Hadi. Haydin.
Eve mi?
Haluk nerede?
Ama şarkı söylüyor burada gene, gel. Aa, gelme.
Ananı sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şunu bununla öldüreceğim. Sikeyim ben. Ya!
Kanki ben onu öldüreceğim.
Ya ben böyle şeyin, ben böyle oyun abi, çıksak kazanıyoruz abi.
Tamam.
Çıksak kazanıyoruz ya.
Ya buna niye 3 kişi şey var? Bu kafa var ha.
Aa, bizden.
Üç kazık diyor yani.
Bak 4 kişi girsek 4 tane olurdu.
Üç kazık anlamayana çok yazık. Üç kazık anlamayana çok yazık.
Yan yana iki kazık, anlamayanı çok yazık arkadaşım.
Anlamı dedim.
Soluna bak. Arı var. Hoppa.
Vurdum cam abi. Soruda.
Vurdum cevabı 12'ye.
Vurdum cevabı 50'ye.
Eşyalarını ver.
Eşya yok. Şu an var.
Ona diyor.
Al.
Bende var.
Salak mısın sen?
Bekliyorum.
Davetiye mi bekliyorsun?
Oy. Karşıya atlamayak.
Ne demek yok?
Atlamayak bence. Ne diyorsun? Hazır mısın?
Aa şey bırakmış.
Atlıyorum. Karşıya geçebildin mi?
Ne oldu dedim ki.
Karşıda mısın sen ama?
Sen daha farklı mısın sen bilmiyorum.
Ananı sikeyim düştüm.
Mal oldum oldu düştü ya. <laughs>
Oğlum karşıya atlamamız lazım. Oradan geçemeyeceğiz. Silime geldi mi?
Amına. La yanda yanda.
Silime gelmiş.
Kapıyı mı açacağız abi?
Gelemiyor mu salak? Ya gel gidelim.
Ya senin ben yurdunu.
Şey salak niye basıyorsun ki ona? Biz burada araştırmıyoruz.
Ben basmadım. Abi.
Gel gel karşıya gel çabuk.
Yetişemezler ki bu salaklar amına.
Öldün mü lan? Gel.
Ha öldü mü?
Çıkana kadar.
<laughs> Zıpla koş.
Kanka zıplayamazsam var ya bak.
Hadi hadi çabuk.
Çok komik olurdur.
La gel gel zaten öleceğiz.
<laughs>
Zekalı burada boş. Yürü lan sen de.
Kolumu salla. <laughs>
Ay.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Abi siz salak mısınız ya?
İşte düşman.
Ben basmadım bu arada ha. Ben sizin geçmenizi bekledim. Haluk <laughs> sen nasıl orada düştün ya?
Ya fake at. Dolanacaktım da.
Sen değil o Haluk'tan bahsediyor.
Ha, <laughs>
<laughs> Oğlum shift'e basacaksın alt tarafı. Ay.
Lan shift'e bastım ya.
Biraz geriden gitmen lazım işte aslan parçası. Ya yara yine uçacağız abi. <laughs> Dans et, dans et. Dans et. Ulan amına.
Man by the sand, soaking up the thirst of the land. Ocean man, can you see through the wonder of amazement at the open man? Ocean man, the crust is elusive when it casts forth to the childlike man. Ocean man, the sequence of a life form raised in the sand, soaking up the thirst of the land. Ocean man. Ocean man. Ocean man. Ocean man, take me by the hand, lead me to the land that you understand. Ocean man, the voyage to the corner of the globe is a real trip, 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 trip. Ocean man, the crust of a tan man by the sand, soaking up the thirst of the land. Ocean man.